Merhaba sevgili İncegöl izleyicileri. Bu videomuzda sizlere bulaşık makinesinden çıkan bardaklarda gökkuşağı gibi lekeler, mavimsi bir renk almasının sebebini sizlere anlatacağım. Hep birlikte bulaşık makinemize geçelim ve sorunun kaynağına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Profilo marka bir bulaşık makinemiz var. Hemen bulaşık makinemizin kapağını açıyoruz. Bulaşık makinenizin kapağını açtığınızda Bosch Siemens Profilo'larda böyle bir deterjan haznesi sizi karşılıyor. Hemen buradaki deterjan haznesine zaten deterjan koyuyorsunuz ve yan tarafına parlatıcı koyuyorsunuz. Bardaklarınızın gökkuşağı gibi mavimsi bir renk almasının sebebi arkadaşlar parlatıcının aşırı derecede makineye fazla girmesinden kaynaklanıyor. Peki Bosch Siemens Profilo makinalarda parlatıcı kapağını açtığınızda herhangi bir ayar bölümü bulunmuyor. Bu genelde dijital kart üzerinden ayarlanıyor. Peki bunun için bir servis çağırmanız gerekiyor. Servis çağırdığınızda sizin makinenizi parlatıcı ayarını yaptıktan sonra servis sizden servis ücreti talep edecektir. Fakat biz bu sorunun çözümünü şöyle açıklayabiliriz. Peki bunun çözümü nedir? Hemen size bu konuda bilgi vereceğim. Çay bardaklarınızın üzerinde mavimsi gökkuşağı gibi lekeler oluyor. Biz ne kullanıyoruz arkadaşlar? Parlatıcı kullanıyoruz. Peki bu parlatıcının fazla gelmesi bunların üzerinde neden mavimsi bir renk oluşturuyor? Gökkuşağı gibi bir renk oluşturuyor. Parlatıcı dediğimiz madde bulaşık makinesinin içerisindeki suya karışarak bardakların ve diğer bulaşıkların yüzeyine suyla birlikte gelerek cam yüzeylerin üzerinde su kaydırma işlemi yapıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Bardağınızın üzerine bulaşık makinesinin püskürttüğü basınçlı su otomatik olarak bardağın yüzeyinden kayıyor ve aşağıya dökülüyor. Yani parlatıcının görevi sizin bulaşıklarınızın üzerindeki suyu kaydırmak ve üzerinde su lekesi gibi, kireç lekesi gibi kimyasalların kalmasını engellemek dostlar. Eğer bulaşık makinenizde bir parlatıcı ayarı yoksa ve bardaklarınızda gökkuşağı gibi mavimsi bir renk alıyorsanız yapmanız gereken çok basit bir işlem var. Hemen o işleme bakalım. Gördüğünüz gibi dostlarım parlatıcı ayarımız yok. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bulaşık makinesinin parlatıcıyı fazla almasını engellemek için bir işlem yapacağız. Olayın mantığı şu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Madem ki parlatıcı ayarını biz yapamıyoruz. Yani bir servis çağırmamız gerekiyor ve problem yaşıyoruz. Bulaşıklarımız gökkuşağı renginde çıkıyor. Bardaklarımız gökkuşağı rengi veriyor. Bunu yapmanın ve ayarlamanın en kolay yolu şu arkadaşlar. Öncelikle bir miktar parlatıcıyı bardağımıza koyuyoruz.
%50'ye %50 oranında karıştırmanız daha mantıklı olacaktır. Eğer bardaklarınızda yine gökkuşağı rengi alıyorsanız bu oranı ayarlayabilirsiniz. Bardağımıza gördüğünüz gibi parlatıcıyı koyduk arkadaşlar. Benim makinem şu anda parlatıcısı normal seviyelerde. Onun için ben çok az bir karışım hazırlayacağım. Siz bulaşık makinenizdeki parlatıcının eksikliğine göre daha fazla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bana bu kadar ihtiyacımı görecektir. Şimdi arkadaşlar mantık şu. Bulaşık makinesi tuz kutusuyla birlikte suyu yumuşatıyor. Yani kirecini alıyor. Dolayısıyla bulaşık makinesinin içerisinde kireçsiz bir su var. Parlatıcı ne yapıyor? Bu suya karışıyor. Parlatıcı suya karıştığı için bu parlatıcının suyla karışmasının herhangi bir sakıncası yok. Yani biz buradan ayar yapamıyorsak parlatıcıyı biraz inceltmemiz gerekiyor. İnceltme işlemini nasıl yapıyoruz? Kaynamış bir su kullanıyoruz arkadaşlar. Çaydanlığımızdan kaynamış bir suyu bunun üzerine %50 oranında tekrar dolduruyorum. Yani ne oluyor? Çaydanlığımızın içerisindeki kaynamış su zaten kirecini bırakmış oluyor. Çaydanlığın dibine inmiş oluyor. Dolayısıyla kireçsiz bir suyu bu bardağımızın üzerine parlatıcı oranında doldurduk. Daha sonra yapmamız gereken işlem bu parlatıcıyı parlatıcı gözüne doldurmak arkadaşlar. Hemen şu şekilde parlatıcımızı bu göze aktarıyorum. Gördüğünüz gibi parlatıcımız tam ayarladığım ölçüde. Artık bizim elimiz şey oldu arkadaşlar, yani nasıl diyeyim, ölçü mü derler, terazi mi derler, o şekilde. Gördüğünüz gibi parlatıcımız tam max seviyesine geldi ve tam olarak oturdu. Normalde bunun içerisinde ne kadar parlatıcı kaldığını ben çok bilmiyordum. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Parlatıcıyı incelttim ve bulaşık makinesinin parlatıcı gözüne koydum. Dolayısıyla ne olacak? Bulaşık makinesi artık çay bardaklarını gökkuşağı gibi çıkarmayacak. Neden? Hem bardakların üzerindeki suyu kaydırırken hem de çok yoğun bir parlatıcıyı biz ne yaptık? İnceltmiş olduk. Buna kireçsiz su koyarak parlatıcıyla birlikte burayı max seviyesine getirmiş olduk ve parlatıcımızın kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapmış olduk arkadaşlar? %50 parlatıcı, %50 kireçsiz su koymuş olduk. Şimdi ne olacak? Makine parlatıcı zamanı geldiğinde parlatıcıyı kutudan alıp kendi içerisine bulaşıkların olduğu bölüme nakledecek. Bu nakil sırasında biz ne yaptık? Kireçsiz su kullandık. Kireçsiz su kullanmamızın sebebi şuydu. Kireçsiz suyun içerisinde kireç parçacıkları yok. Yani mikron inceliklerinde kireçler var. Bulaşık makinesi suyu püskürttüğü için bulaşıkların yüzeyinden bu su basınçlı olarak geçiyor arkadaşlar, şu şekilde. Bunun içerisindeki küçük kireç parçacıkları bu bardakların yüzeyini çiziyor. Bunu çizmemesi için biz ne yaptık? Kireçsiz su kullandık. Dolayısıyla bundan sonra bardaklarımızda artık gökkuşağı rengini almayacağız. Çünkü parlatıcı oranı %50'ye %50 düştü. Kanalımızda çamaşır, bulaşık, klima, kombi ve buzdolabı arızaları için yüzlerce video sizleri bekliyor. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.